Merhaba sevgili arkadaşlar, Renkli Okul kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda 4. sınıf İnsan Hakları, Yurttaşlık ve Demokrasi dersi doğuştan gelen haklarımız konusunu anlatacağız. Hazırsanız dersimize başlayalım. Her insanın doğuştan gelen hakları vardır. Başkalarının yaşama şekline müdahale etmeden kendi yaşamımıza yön verme özgürlüğüne hak denilir. Arkadaşlar, doğuştan gelen haklarımız sonradan kazanılma değil, doğuştan gelen haklarımız var. Biz bunlara başkalarının yaşama şekline müdahale etmeden kendi yaşamımıza yön verme özgürlüğümüze hak diyoruz. Haklarımız devlet tarafından anayasayla güvence altına alınmıştır. Bakın arkadaşlar, bizim haklarımız devlet tarafından güvence alınmış. Bu yüzden bunlar temel hak olarak nitelendirilir. O zaman şöyle diyebilir miyiz? Temel haklarımız devlet tarafından güvence altına alınmış, devlet güvencesi altındadır. Anayasa tarafından güvence altına alınmıştır. Temel haklarımızın özellikleri var. Onlara bakalım. Temel haklarımız vazgeçilmezdir, devredilmez ve dokunulmaz olmasıdır. Bunlar bizim temel haklarımızdır. Temel haklarımızdan vazgeçemeyiz, devredemeyiz. Onlar dokunulmazdır. Doğuştan gelen haklarımızdır. Peki temel haklarımız nelerdir? Onlara bakalım şimdi. Doğuştan gelen haklarımız dedik. Bizim temel haklarımız yaşama hakkı, vatandaşlık hakkı, sağlık hakkı, kişi dokunulmazlığı hakkı, eğitim hakkı, düşünce ve ifade özgürlüğü hakkı, din ve vicdan özgürlüğü hakkı, özel yaşamın gizliliği hakkı. Bu 8 hak bizim temel haklarımızdır arkadaşlar. Doğuştan gelen haklarımız arasındadır. Temel haklara sahip olmanın hiçbir şartı ve sınırlaması yoktur. Arkadaşlar, az önceki saydığımız haklara sahip olmak için herhangi bir şart, herhangi bir sınırlama kesinlikle yoktur. Tüm insanlar herhangi bir ayrım, din, dil, ırk, cinsiyet, yurttaşlık ve benzeri Gözetilmeksizin yalnızca insan oldukları için temel haklara sahiptir. Yani temel haklara sahip olmanın şartı nedir arkadaşlar? Temel haklara sahip olmanın şartı insan olmaktır. İnsan olduğumuz için biz bu temel haklara sahibiz. Bunların hiçbir şekilde hiçbir şartı ve sınırlaması yoktur. Bazı haklarımızın özellikleri, bunlara bakalım. Herkes din ve vicdan özgürlüğüne sahiptir. Yani herkesin din ve vicdan özgürlüğü vardır. Biz buna ne deriz? Din ve vicdan özgürlüğü hakkı deriz. Herkes düşünce ve kanaatlerini açıklama hakkına sahiptir. Böyle bir hakkımız da vardır. Bu da bizim düşünce ve ifade özgürlüğü hakkımızdır. Herkes özel hayatına ve aile hayatına saygı gösterilmesini isteme hakkına sahiptir. Yani bizim özel hayatımıza, aile hayatımıza kimse karışamaz, saygı göstermek zorundadır. Bu da bizim özel yaşamın gizliliği hakkımızdır. Herkes sağlık hizmetlerinden eşit bir şekilde yararlanma hakkına sahiptir. Bu da bizim sağlık hakkımızdır. Herkesin yaşama ve varlığını geliştirme hakkı vardır. Hiç kimseye insan onuruyla bağdaşmayacak kötü davranışta bulunamaz. Yani bizlere kötü bir davranış içerisinde bulunamazlar. Bu bizim kişi dokunulmazlığı hakkımızdır. Şimdi arkadaşlar konumuzu bitirdik. Konumuzla ilgili örnek sorular var. Onları birlikte çözelim. İnsanın temel haklara sahip olabilmesinin koşulu hangisidir? Arkadaşlar koşul kelimesinin eş anlamlısı neydi? Şart. Yani bizim bu temel haklara sahip olmak için şartımız ne? Hangi şart olması lazım? Çalışkan olmak, özgür olmak, zengin olmak, insan olmak. Evet. Hadi bakalım sorunun cevabını bulmaya çalışalım. Temel haklara sahip olabilmenin koşulu nedir? Evet, temel haklara sahip olabilmemizin koşulu nedir arkadaşlar? İnsan olmaktır. Herhangi bir başka bir şarta gerek yoktur. İnsan olan herkes temel haklara sahiptir. Bir diğer sorumuz var, bakalım. Günlüğümüzün, mektuplarımızın ve özel eşyalarımızın karıştırılması hangi hakkın ihlaline örnektir? Burada düşünelim arkadaşlar. Günlüğümüz, mektuplarımız ve özel eşyalarımız bizim nedir arkadaşlar?
Kişisel eşyalarımızdır. Kişi dokunulmazlığı, özel hayatın gizliliği, konut dokunulmazlığı, haberleşme özgürlüğü. Arkadaşlar buradaki saydıklarımız bizim özelimizdir. Bizim özel hayatımızdır. O zaman doğru cevabımız ne olacak? Özel hayatın gizliliği olacak. Özel hayatımızın ihlali anlamına gelir günlüğümüzün, mektuplarımızın, özel eşyalarımızın karıştırılması. Diğer soruya bakalım. Aşağıdakilerden hangisi temel haklarımızın özelliklerinden değildir? Temel haklarımızın özellikleri vardı. Bakalım onlara. Vazgeçilmez olması, devredilmez olması, sınırlı olması, dokunulmaz olması bizim temel haklarımızın özelliklerinden değildir diyor. Bakın arkadaşlar, cümledeki son kelimeye dikkat edelim. Temel haklarımız vazgeçilmezdi, devredilmezdi, dokunulmazdı ama temel haklarımızın herhangi bir sınırlaması yoktu. Böyle bir özellik yoktu. Doğru cevabımız o zaman C seçeneği olacak. Bir diğer soru ile devam edelim. Temel hak ve hürriyetlerin güvence altına alınmasından kim sorumludur? Hani dersimizin ilk başında bahsetmiştik. Temel hak ve hürriyetlerimiz kimin güvencesi altında olduğunu söylemiştik. İnsanın kendisinin güvencesi altındadır. Devlet güvencesi altındadır. Eğitim kurumlarının güvencesi altındadır. İnsanın ailesinin güvencesi altındadır. Arkadaşlar burada ne demiştik? Dersimizin başında bahsetmiştik. Devlet tarafından anayasa ile güvence altına alınmıştır diyorduk. Temel hak ve hürriyetlerimiz devlet güvencesi altında. O zaman doğru cevabımız B seçeneği olacak. Evet sevgili arkadaşlar, ödüllü sorumuz var. Ödüllü sorumuzun cevabını aşağıda yorum bölümüne yazalım. Hadi bakalım neymiş ödüllü sorumuz? Okula yazılan bir kişi hangi hakkını kullanmaya başlamıştır? Evet, sizler hepiniz okula başladınız değil mi? Okula geldiniz, okula kayıt oldunuz. O zaman hangi hakkınızı kullanmaya başlamışsınızdır? Aşağıya yorumlar bölümüne yazalım. Sevgili arkadaşlar, kanalımıza abone değilseniz kanalımıza mutlaka abone olun. Yeni ders videolarından haberinizin olması için mutlaka mutlaka kanalımıza abone olun. Kanalımızı arkadaşlarınıza tavsiye edin. Yeni ders videoları, yeni yazılı videoları ekleyeceğiz. Yeni bir ders videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.